Türk savunma sanayi devi ASELSAN tarafından geliştirilen İHASAVAR anti-drone sistemi, Arjantin ordusu tarafından tank birliklerinin korunmasında kullanılmaya başlandı. Arjantin ordusunun uçaksavar topçu birlikleri tarafından düzenlenen tatbikatta, tankların güvenliği için drone tehditlerini etkisiz hale getirme amacıyla ASELSAN'ın geliştirdiği İHASAVAR sistemi kullanıldı. Bu durum, İHASAVAR'ın tank birlikleriyle doğrudan entegre edilerek sahada etkin bir şekilde kullanılmaya başlandığını ortaya koydu. İHASAVAR, insansız hava araçlarına karşı etkili bir savunma sağlamak amacıyla taşınabilir bir anti-drone karıştırma sistemi olarak geliştirildi. Gelişmiş elektronik karıştırma ve köreltme teknolojisiyle donatılmış olan İHASAVAR, tehdit oluşturan dronları tespit edip elektronik karıştırma yoluyla etkisiz hale getirebiliyor. Bu sayede düşman unsurların hava sahasında keşif veya saldırı girişimlerini önlemek mümkün hale geliyor. Sistem, farklı frekans aralıklarında geniş bantta karıştırma yapabilme özelliğine sahip. Bu, İHASAVAR'ın farklı türdeki drone ve insansız hava araçlarına karşı etkili olmasını sağlıyor. Ayrıca taşınabilir yapısı sayesinde birliklerle birlikte hareket edebiliyor ve hızlı şekilde sahada konuşlandırılabiliyor. Bu esneklik, sistemin operasyonel kullanımı açısından büyük bir avantaj sunuyor. İHASAVAR, sahada bulunan birliklere yönelik drone tehditlerine karşı hızlı ve etkili bir çözüm sunuyor. Bu sistem sayesinde tank ve zırhlı araçların güvenliği sağlanırken, askeri birliklerin keşif ve gözetleme amaçlı kullanılan insansız hava araçları tarafından izlenmesi veya hedef alınması da engelleniyor. Dolayısıyla İHASAVAR'ın kullanımı tank birliklerinin sahadaki güvenliğini artırırken, düşman unsurların teknolojik üstünlük sağlama çabalarını da boşa çıkarıyor. Gelişmiş karıştırma kapasitesi ve hızlı kurulumu, İHASAVAR'ı muharebe sahasında kritik bir avantaj haline getiriyor. Sistem, sadece tank ve zırhlı araçları değil, aynı zamanda sabit askeri üsleri ve cephe hatlarını da koruma altına alabiliyor. Arjantin ordusu, ASELSAN'ın İHASAVAR sistemini kullanarak tank birliklerinin drone tehditlerine karşı etkin şekilde korunmasını sağlıyor. Tatbikat sırasında tank birlikleriyle entegrasyonu yapılan İHASAVAR, hareket halindeki zırhlı araçların güvenliğini artırarak muharebe sahasında drone kaynaklı tehditlerin bertaraf edilmesine katkı sağladı. Bu sistemin kullanımı, Arjantin ordusuna muharebe sahasında daha fazla güvenlik ve esneklik kazandırıyor. Arjantin, ASELSAN'ın gelişmiş teknolojisinden faydalanarak drone tehditlerine karşı etkin bir savunma yapabiliyor ve bu da operasyonel başarı oranlarını artırıyor. ASELSAN'ın geliştirdiği İHASAVAR sisteminin Arjantin ordusu tarafından tercih edilmesi, Türk savunma sanayisinin uluslararası arenadaki yükselen başarısının önemli bir göstergesini oluşturuyor.
Türk savunma sanayinin teknoloji odaklı çözümleri sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı bölgelerinde de kendine geniş bir kullanıcı kitlesi buluyor. Arjantin gibi Güney Amerika ülkelerinin ASELSAN ürünlerini tercih etmesi, Türkiye'nin bu alandaki yetkinliğini ve güvenirliğini perçinleyen bir gelişme olarak öne çıkıyor. ASELSAN'ın ürünlerinin dünyanın dört bir yanında tercih edilmesi, Türkiye'nin savunma sanayi ihracatını artırmasına ve bu sektördeki teknoloji geliştirme kapasitesinin uluslararası boyutta tanınmasına katkı sağlıyor. İHASAVAR'ın Arjantin ordusu envanterine girmesi, bölgedeki diğer ülkeler için de örnek teşkil edebilir ve Türk savunma sanayisinin Güney Amerika pazarında daha fazla yer edinmesine olanak tanıyabilir.